Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz on dört Temmuz doğum günümdü. Aslında Instagram'dan takip edenler biliyordur sadece. Çünkü Instagram'da öncesinde çok güzel storyler paylaştım. Annemle kardeşim bana çok çok güzel bir sürpriz hazırlamış. Hatta arkadaşım Seren'in de çok güzel katkıları olmuş. Hepsine buradan çok çok teşekkür ederim. Benim için çok güzel ve çok duygusal geçen bir an olmuştu. Çok hoşuma gitti, çok mutlu oldum. Aslında benim için hiç böyle bir şey yapmalarına gerek yoktu çünkü öncesinden ben planlamıştım. Demiştim ki doğum günümde yemeğe gideriz ve sadece orada pasta keser, yemek yeriz, öyle kutlarız demiştim. Geçen sene Emrah yanımda değildi. Yanımda olmadığı için bana çok güzel bir doğum günü organizasyonu ayarladı ve bu hatta aşağıdaki videolarda var. O yüzden dedim ki bu sene Emrah yanımda olacak, işte ailecek güzel bir şekilde yemek yiyelim. Başka bir sürprize, başka bir organizasyona gerek yok. Yine de annemle kardeşim dayanamamış, bana çok güzel bir sürpriz hazırlamışlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Bunu hazırlarken de vlog çekmişler. O videoyu izlerken de böyle hem çok eğlenceli bir vlog ama ben çok duygusal anlar yaşadım tabii ki. Çok hoşuma gitti, çok sevdim. Şimdi sizlerle birlikte o videoyu izleyelim. Videodan sonra da bana çok güzel hediyeler almışlar. O hediyeleri beraber açalım. Öncesinde bana çektikleri videoyu beraber izleyelim.
Herkese merhaba, ben Ayşenur, kanal sahibinin kardeşiyim. Ee, yakın zamanda benim doğum günü vlogumu izlemiştiniz. Ben de ablam için bir doğum günü sürprizi hazırlıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bu arada doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarda herkes e, kardeşin çok şanslı, iyi ki senin gibi bir ablası var tarzı şeyler söylemişsiniz. Çok teşekkür ederim. Evet, gerçekten çok şanslıyım. İyi ki doğdun ablacığım, iyi ki varsın, iyi ki annem bizi doğurmuş. Seni çok seviyorum. Buradan seni kocaman öpüyorum. Neyse, bu videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü daha yaptığımız şeyleri size göstermek istiyorum. Şu an annem pastayı almaya gitti. Ee, onu getirecek. Oradan evde de bir şeyler hazırladık. Yine aynı şeyler, benzer şeyler. Onu da mekana gittiğimizde göstereceğim neler yaptığımızı, aldığımız hediyeleri vesaire. Hepsini size detaylı gösteririm. Ee, Buca'da bu arada bir haftadır her gün elektrikler gidiyor. Neden anlamadım. O yüzden bu hazırlık sürecini çekemedim ama zaten biliyorsunuzdur önceki videodan da çok da farklı şeyler değil yani. Ama neler yaptığımızı yine size gösteririm. Ee, partiye gelemeyecekler için de şöyle bir şey düşündüm. Yani hepsinden kısa kısa videolar istedim. Onu da bu YouTube videosunun sonuna eklerim diye düşünüyorum. Onu da izlersiniz zaten. O kadar. Şimdi ben giyineyim, hazırlanayım. Orada videoyu devam ettireceğim. Öptüm.
Selam, merhabalar.
Selam. Biz geldik şimdi düğün salonuna.
Evet. Şimdi buraya hazırlayacağız.
Evet.
Balonlarımızı aldık. Bayağı bir malzemelerimizi aldık. Yiyeceklerimizi, içeceklerimizi sabaha kadar hazırladım tabii ben.
Evet, bir de elektrikler gittiği için.
Evet, bir de elektrikler gitti. Çok aksilik üstüne aksilik geldi zaten.
Evet.
Hep böyle özel günlerde
Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi annem hazırladı bu arada.
yok canım, sabah da yardım etti yani bana. Neyse.
Şimdi biz hazırlık yapıyoruz. O aşamayı da size gösterelim birazdan. Görüşmek üzere. Düğün salonu böyle. Buraya eşyalarımızı koyduk. Burada çok tatlı iki tane köpek var. Ablam bunlardan korkuyormuş ama o kadar tatlılar ki. Şuna bak. Hayır. Ay. Bir insan bu köpekten nasıl korkabilir? Bakar mısın şuna? Şimdi üstüme atlayacak. Bunlar bizim hediyelerimiz. Pijama aldık. Annem sandalet de almış ama daha gelmedi. Burada süsler var. Birazdan onları ekleyeceğiz. Böyle bir yer burası. Burada Serengül abla. <laughs> Şurası düğün salonu. Serengül abla, selam vermek ister misin? <laughs> Şimdi burayı süsleyeceğiz. Ya şuraya paneli kuralım dedik. Sonra balonları falan oraya yapalım. Ben de şimdi gelecekleri arayayım. Böyle. Burada annem melek gibi gözüküyor. Samanyolu'ndan gelmiş gibi. Burada panoyu böyle birbirine geçirdik. Burada hologramlı panelleri birbirine geçirip panoya yerleştirdik. Ben de burada balon şişiriyorum. İlk denemem başarısız oldu. Ama sonra işin ehli oldum tabii ki. Çok zevkli aslında. Ya neden dış ses var diye sorarsanız karşımızda düğün vardı. O yüzden videoda sesimiz çok duyulmamış. Zaten bazı yerlerde de hızlandırma yaptık. O yüzden böyle sonradan ses ekledim. Arka planımız böyle oldu. Çok da güzel gözüküyor gerçekten. Burada aldığım şeyleri tek tek gösterdim. Trendyol'dan sipariş verdim. Bazılarını da gidip e, kendimiz aldık. Burada halay çekiyoruz Serengül ablayla. Uzun uzun düşündükten sonra G harfini buraya koyabildik. Yani güzel gözüküyor bence burada. İyi mi? Daha şişireyim mi?
Biraz daha mı şişireceksin acaba?
Yok yok, iyi. Patlayacak.
Ama durmuyor.
Burası kırılıyor çünkü. Bana bakar mısınız ne kadar zevk alıyorum balon şişirmekten?
Burada aldığımız şampanya bardağı balonunu asamadık çünkü asacak yeri yoktu. O yüzden ben de direkt yere attım. Ve arkadaşlarımız teker teker gelmeye başladı. Onları da tek tek videoya aldım. Dışarıyı bitirdik. Burada Serengül abla, annem. Bunları koyacağız. Burada sigara böreğimiz var. Patatesli böreğimiz var. Böyle krep yaptık.
Kreplerimiz.
Domates, zeytin, salam, labne var içinde. Burada da mercimek köftesi, salatalık, nane koyduk. Bunları da böyle dün hazırlamıştık. Nasıl olmuş? <laughs> Burada da kadayıflı muhallebi yapmıştık. Ya hepsini annem yaptı aslında. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece şu süsleri yardım ettim yaparken. Bunları kendimiz yaptık. Çünkü kargo gelmeyecekti. O yüzden dedik böyle kendimiz yapabilir miyiz? Yapabiliyormuşuz. Oldu, güzel oldu yani. Şimdi bunları dışarı götüreceğiz. Şimdi tüm hazırlıklarımızı bitirdik ve ablamın gelmesini bekliyoruz. Şimdi ablamın şampanyayla imtihanını iyi izleyin. Sanıyor ki sallamadığı için şampanya patlamıyor. Ama aslında açamamış. Öykü sağ olsun yardım etti. Sonra şampanyayı bardaklara koyduk. Burada da herkes deliler gibi fotoğraf çekmeye başladı. Ben yoktum. Dedim ki ben neden yokum? Hemen geldim.
Ve ablam hediyelerini açmaya başladı. Ya burada pijama aldığımız için ortamda onları açması biraz garip oldu. O yüzden ben de orada açma kız diye bağırıyorum. Ablam orada bana gülüyor. Neyse, zaten detaylı video çekecek ve bu videoyu ekleyecek. Orada görürsünüz.
Doğum günün kutlu olsun Göksu'cum. Seni çok seviyorum. Nice mutlu senelere.
Güzel Göksu'm, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Göksu, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Göksu'cum. Seni çok seviyoruz. Öptük.
Canım sevdiğim, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara inşallah. Hep beraber.
Videoda benim için konuşma yapan bütün herkese çok teşekkür ederim. Birkaç kişinin videosunu ekleyemedik. Çünkü pazartesi günü bu videoyu editleyip YouTube'a yüklememiz lazım. O yüzden o birkaç kişininkini ekleyemedik. Yani yetişmedi. Yine de herkese çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Özellikle annem ve kardeşime çok çok teşekkür ederim. Gerçekten hiç istemediğim halde benim için böyle bir güzel organizasyon düşünmüşler. Sürpriz yapmak istemişler. Gerçekten inanılmaz mutlu oldum ve benim için çok emek vermişler. Yorucu geçmiş. Her şeyi kendi elleriyle yapmışlar. Özellikle annem kendi elleriyle bir sürü şey hazırlamış. Bir sürü ikramlıklar hazırlamış. Yani inanılmaz derecede mutlu oldum. Onlar için yorucu geçmiş ama güzel bir anı oldu. Şimdi beraber sizlerle hediyelerimi açayım. Aslında hiç hediye bile istemiyordum ama yine de düşünüp almışlar. İhtiyacım doğrultusunda hareket etmişler. Çok çok sevindim hediyelerime de, çok mutlu oldum. Önce şöyle annemin hediyesinden başlayacağım. Kendisine almıştı zaten. İnciden bir sandalet almıştı. Bunun gümüş rengini almıştı. Bana da ben gold'u çok sevdiğim için gold rengini almış böyle. Anne kız aynı sandaletlerden giymiş olacağız. Çok sevdim, çok beğendim. Zaten beğenmiştim de. O da beğendiğimi bildiği için hem kendisine almıştı, bana da almış ekstradan. Onda da gümüş rengi var. Böyle anne kız aynı sandaletlerden giyeceğiz. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Tekrardan teşekkür ederim anneciğim. Yine annemin bir tane daha hediyesi var. Onunla devam edeyim. Şöyle. Bunu oradayken açmıştım ama tekrardan göstereyim size. Bana orada oradayken vermişti. Şöyle bir elbise, pijama elbise. Şöyle. Böyle bir şeye de ihtiyacım vardı. Zaten çok seviyorum pijamayı. Devamlı da kendime pijama alıyorum. O yüzden bildiği için bunu önce bundan sipariş etmiş. Daha sonra bir tane de sandalet söylemiş bana. Sandalet biraz geç kaldığı için bana doğum günümün ertesi günü vermiş oldu. Bunun için de çok teşekkür ederim. Kardeşim de bana pijama almış. Hemen onu da göstereyim. Şöyle çok tatlı bir pijama.
Şöyle bu şortlu gömlekli bir pijama. Bunu da çok sevdim. Özellikle rengini çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Böyle bir pijama almış o da. Dediğim gibi pijamayı çok sevdiğim için çok işime geldi yani çok sevdim. Ona da çok teşekkür ederim. Şimdi bu da şöyle ay saçım düşmüş. Öykü'nün hediyesi, onu göstereyim. Gerçekten hiç hediyeye bile gerek yoktu. Zaten herkese de söyledim. Yakın arkadaşlarım da sormuştu. Sana ne hediye alalım, istediğin bir şey varsa ihtiyacın doğrultusunda alalım diye. İstemediğimi söylemiştim ama yine de düşünüp alanlar olmuş. Öykü'nün şöyle güzel bir kolye hediyesi var. Ona da çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Şimdi de canım sevdiğimin hediyesinden başlayayım. Öncelikle bunu bana doğum günümde aldı o gün. Yani bunu yan yanayken almış, bana almış oldu. Şöyle bir elbise. Bu Bershka'nın bir elbisesi. Zaten biliyorsunuzdur bunu. Böyle bir saten görünümlü bir elbise. Siyah, düz, askılı. Bana demişti doğum günümde işte Optimum'a götürdü dedim ya. O zaman e, işte istediğim bir elbiseyi al demişti. Ben de bunu zaten beğenmiştim. Bunu aldım kendime. Çok hoşuma gitti. Bu böyle vücuda oturan güzel bir elbise. Bir de şöyle uçaktayken bana parfüm almış. Normalde parfümüm bitmişti. Söylemiştim Emrah parfümüm bitti diye konuşuyorduk. O zaman hani alacağımı düşünmemiştim ama işte havaalanına gelirken bir de şöyle kullandığım parfümden almış. Bunu da göstereyim. Bunu zaten devamlı kullandığım parfüm bildiği için hiç onda da sıkıntı yaşamamış. Gelelim şimdi bayıldığım hediyeme. Bu da canım sevdiğimin hediyesi. Aslında Emrah bana sormuştu. İşte ihtiyacın doğrultusunda sana bir doğum günü hediyesi alayım dedi. Yine ben ona da dedim ki hiçbir ihtiyacım yok şükür ki. Bir şey de istemiyorum. Zaten sen gidiyorsun. Doğum günümde beraber yan yana olacağız. İlk defa iki senedir birlikteyiz. İki senedir Emrah her doğum günümde yurt dışında olmak zorunda kalıyordu çalıştığı için orada. Ama bu sefer dedim yanımda olacaksın. Zaten bana bu hediye gibi işte ailemle birlikte yemek yiyelim, güzel bir şekilde kutlayalım. Hediyeye gerek yok demiştim. Annemlere de aynı şekilde gerek yok demiştim. Emrah dayanamamış, bana hediye almış. Şöyle Dyson'ın saç düzleştiricisini almış. Zaten geçen doğum günümde de Dyson'ın saç şekillendiricisini almıştı. Bu doğum günümde de düzleştiriciyi almış. Şöylelikle aklıma geliyor. Benim on on beş gün öncesinde düzleştiricim kablosu yanıyor prizden dolayı. Sanırım bir sıkıntı var. Aynı şekilde Dyson saç şekillendiricimin de kablosunda sıkıntı var. Hatta onu da yanıma getirdim size göstermek için. Şöyle.
Şöyle şu kısımdan alev alarak kablosu yandı. Bu da saç şekillendiricisinin kablosu. Aynı şekilde düzleştiricim de yandı. O da Philips marka bir düzleştiriciydi. Çok çok da sevdiğim bir düzleştiricimdi aslında. Bunu işte o sıra Emrah'la konuşurken söyledim, böyle böyle düzleştiricim yandı prizden dolayı. İşte ben kendime düzleştirici almam lazım. Ne kadar saç şekillendiricisi kullansam da yani tüm dümdüz böyle jilet gibi bir görüntü vermediği için özel günlerde mutlaka düzleştirici yapıyorum. Almam lazım. İşte ben dedim birkaç yere bakacağım gibi konuşuyorduk yani telefonda konuş normal sohbetimizi yaparken Dyson'a gitmiştim. Dyson'dan da fiyat almıştım. Ama tabii ki de böyle gidip hemen alırım diye düşünmedim. Kendi kullandığım düzleştiricim normalde iki yüz liraya almıştım. Ben liseye başlarken şu anki fiyatı sekiz bin lira olmuş. Baktım Dyson'da da on bir bin lira bir fiyat vardı. Dedim ki aslında hani işte tekrar aynısından almaktansa Dyson mı alsam, şöyle mi böyle mi? Emrah'la fikir alışverişi yapıyorken Emrah bunu kafasına yer edinmiş ve bana gidip düzleştirici almış. Ama dediğim gibi hiç gerek yoktu aslında. Yani bunu o anlık öyle konuşma olarak söyledim. Emrah bunu herhalde ihtiyaç listesi olarak <laughs> diye düşündü. Gidip almış bunu. Çok çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Zaten bu düzleştiriciyi istememin en güzel, en çok istememin sebebi de bunu kablosuz şekilde kullanabilmek. O yüzden çok sevdim. Emrah da bu özelliğini çok sevdi. Hatta o da bazen kullandığı oldu. Ben bunu gelir gelmez paketinden açtım tabii ki, dayanamadım. Yine size göstermek için tekrardan paketledim. Şöyle göstereyim. Biz Emrah'la birkaç defa kullanmış olduk. Yani şöyle güzel bir kutudan çıktı. Dyson bu konuda çok başarılı, çok tasarım kutular yapıyor. Şöyle yine bir paketi vardı. Bunu da tekrardan paketledim. Şunları kaldırayım şöyle. Yine çok güzel bir kendi kılıfıyla göndermişler, hazırlamışlar. Şöyle açayım. Rengini de annemlerden, arkadaşlarımdan destek alarak seçmiş ama tam doğru renk. Zaten benim kendi saç şekillendiricim de bu renkte kenarları. O yüzden çok beğendim. Şöyle kablosuz bir saç düzleştiricisi. Yani kablosuz dediğim yarım saat boyunca kablosuz şekilde düzleştirici yapabiliyorum. Yine de şarj etmem gerekiyor. Zaten bunun detaylı videosunu ayrıca sizlerle paylaşacağım. Yani önümüzdeki süreçte bunu tek başına çekeceğim. Şimdi bütün bu hediyelerimi toparlayayım. Dediğim gibi Dyson saç düzleştiricisinin videosu ayrı bir şekilde size video olarak gelecek. Artık bu videoyu burada kapatayım. Buraları da toparlayayım. Umarım videomu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve özellikle yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten yorumlarınızı okurken çok mutlu oluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.